Nigar Kalfa!
Söyle. Kim koydu zehri? Söyle. Bilmiyorum. Söyle! Nefesim kesildi. Senin nefesini keserim, anladın mı? Senin canını alırım. Senin canın ne ki? Bütün haremi yerle bir ederim. Anladın mı beni? Söyle kim koydu zehri?
Allah razı olsun Nigar Kalfa.
Söyle! Kim kovdu zehri?
Biliyorum. Nefesim kesiliyor.
Senin nefesini keserim. Senin canını alırım. Senin canın ne ki? Bütün haremi yerle bir ederim. Söyle kim koydu zehri?
Bilmiyorum. Tövbe tövbe. Bu nasıl bir rüya? Allah muhafaza.
Ne yaptın bugün? Nasıl geçti günün? Beni düşündün mü?
Düşündüm elbet. Fazla bir şey yapmadım. Hürrem geldi.
Hürrem Hatun buraya mı geldi?
Beni merak etmiş. Görmek istemiş.
Hürrem Hatun pek bir ince, pek bir hatır kıymet bilir oldu. Maşallah. Lakin inşallah hep böyle devam eder. Zira hünkârımın saadeti ve huzuru onun gözlerinde saklı.
Ben de aynı huzuru ve saadeti sana vermek istiyorum.
Ben aradığım her şeyi bu gözlerde buldum zaten. Benim tek korkum kaybetmek, ayrı düşmek. Saadet denizinde beraber yol alalım.
Tövbe tövbe. Allah'ım. Duy beni ne olur. Al aklımdan bu düşünceleri. Çek bu fenalıkları. Defet, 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 defet.
Nigar Kalfa.
Eceline mi susadın sen?
Kızma hemen. Sultanım seni görmek istedi. Onu demeye geldim.
Hamamda olanları mı anlattın yoksa? Koparırım o kafanı.
Vallahi ben bir şey söylemedim.
Hele bir de. Yemiş olduğum bütün haltları tek tek anlatırım İbrahim Paşa'ya. Hadi yürü gidelim. Daye Hatun, hayırdır? Bir bela mı çıktı gene?
Senden hala bela mı var?
Daye Hatun ben ne yaptım?
Ona buna yaranacağım diye işleri boşlar oldun.
Sümbül Ağa mı şikayet etti beni? Vallahi yok. Ben vazifelerimi ihmal etmem.
Onu bilmem. Gözüme batıyorsun, haberin olsun.
Mahidevran Sultan hediye etti.
Git işinin başında dur. Bir daha söylemem. Atarım seni bir konağa, orada çürürsün.
Nigar Hatun! Kaçıyor musun benden?
Haşa sultanım. İbrahim Paşa'ya gitmem lazım.
Neden? Ne oldu ki?
Yeni cariyeler geldi, onu diyeceğim.
Yeni cariyeler öyle mi? İz üstünde olduğum mesele ne alemde?
Yakındır, öğreneceğim sultanım.
Eğer beni oyalıyorsan ateşlerde yakarım seni, anladın mı? Ateşlerde yakarım. Şimdi git buradan.
Nigar Kalfa.
Paşam, bağışlayın.
Ne oldu sana, neyin var?
Ben şey, şey için gelmiştim. Hünkârımıza yeni cariyeler geldi.
Evet.
Akkirman Bey göndermiş.
Bu sebepten mi ağlıyorsun?
Bilmem, akıyor öyle, durmuyor.
Söyle bana. Kim üzdü seni?
İki sultan arasında öldüm bittim. Mahidevran Sultan seni sürerim, yakarım diyor. Hürrem Sultan da ben ne yaparsam onu yap diyor. Ben hangisinin kölesiyim paşam?
Nigar Kalfa. Sultanlarımız böyle. Yapacak bir şey yok. Sen kimsenin kölesi falan değilsin. Sen Nigar Kalfasın. Sen akıllı kadınsın.
Pa- paşam ben...
Senin aklın başında mı hatun?
Pa- paşam bağışlayın.
Bir gün abim senin kocanın da kellesini alırsa işte o zaman anlarsın benim dedim. İbrahim, ben seni kaybetmeye dayanamam.
Nigar Kalfa'yı çağırın bana.
Cariyelere söyle, o Rus hatunlarla uğraşmasınlar. Göz kulak ol, başlarına bir iş gelmesin. Aa.
Ne gelecek başlarına Sümbül Ağa? Yiyip içip saltanat sürüyorlar.
Ben anlamam. Hürrem Sultan'ın sana şunu yap, bunu yap diye emir vermesin.
Sümbül Ağa, İbrahim Paşa Hazretleri Nigar Hatun'u görmek istedi.
Hı.
Beni mi çağırdı? Paşa Hazretleri, beni çağırmışsınız.
Gel Nigar Kalfa. Yaklaş. Yüzüme bak.
Yüzünüze bakamam Paşa Hazretleri. Mahcubum. Beni bağışlayın. Bu taşlar yarılsa da ben de içine düşüp ölsem.
Bir de şu mesele var değil mi?
Paşa Hazretleri ben utanç içindeyim.
Nigar Kalfa. Tamam. Ben o mevzuyu unuttum. Sen de unut. Öyle bir şey hiç olmadı. Tamam mı? Şimdi yüzüme bak. Anlat bakalım. Dün gece haremde neler oldu? Hünkârımın canı neden sıkkın?
Paşa Hazretleri, Hürrem Sultan hünkârımızla görüştü. Galiba tartışma nevinden şeyler vuku bulmuş. Hürrem Hatun gelen yeni Rus cariyeleri gönder demiş hünkârımıza. Ya onlar ya ben demiş.
Hürrem Hatun başına çok büyük bela almış. Kaybedecek.
Paşa Hazretleri, Hürrem Sultan'ın suçu kabahati yok. Hünkârımızla birlikteydi.
Hamama ne zaman geldi?
Hünkârımız çıktıktan sonra Gülnihal gelmiş. Selim'i ona emanet edip çıkmış. Gülnihal de garibin bebeği kucağına alıp uyumuş. Sonra Hürrem Sultan geldi. Hamamda yıkanıp sohbet ettik. Kıyamet kopmuş da haberimiz yok. Hürrem Sultan çok korktu. Bütün gece uyumadı. Beni de öldürecekler diye kıvrandı durdu.
Sorup sual ettiniz mi? Gören duyan?
Yok paşam.
Nigar Kalfa. Şüphelendiğin biri var mı?
Bilmiyorum. Ayşe Hatun da bıçakla öldürüldü. Aynı kişi olabilir. Katil hala aramızda.
Tövbe. Hünkârımızın haberi var mı?
Valide Sultanımız gece müsaade etmemiş söylenmesine.
Anladım, sen git. Mevzuyla ben alakadar olacağım.
Bu carileri başıboş bırakıyorsun. Beğenmiyorum son halini. Hiç beğenmiyorum.
Sümbül Ağa kaç parçaya bölüneyim? Hürrem Sultan Gülnihal olmayınca bana buyuruyor her meselesini. Nasıl yardım etmeyeyim sen söyle.
Allah'ını seversen. Hayatım.
Nigar Kalfa,
Buyur Daye Hatun.
bu hadiseler sana yaradı.
Sümbül Ağa beni size mi şikayet etti? Uykusuz çalışıyorum vallahi.
Çalış çalış, bak yarıyor işte.
Anlamadım.
Valide Sultanımız seni hünkâr kalfası tayin etti.
Hünkâr kalfası mı? Nigar mı?
Sağır mı oldun Sümbül Ağam? Bundan böyle Nigar hünkâr kalfasıdır. Bir ara uğra, harem defterine kaydını geçsinler.
Allah sultanımızdan razı olsun. Çok çalışacağım. Sizi mahcup etmeyeceğim Daye Hatun.
Bundan böyle çok uyanık olacaksın. Gözlerini dört aç. Vazifenin mesuliyeti büyük. Orada burada dolaşmayı da bırakacaksın.
Nigar Kalfa, neredesin sen? Her işi kendim yapar oldum, yetişemiyorum. Hadi al şunları götür meşkaneye.
Hmm. Çok mühim işlerim var. Kalfalardan biri götürsün.
Bana bak. Hünkâr kalfası oldum diye kendini bir şey sanma. Allah yarattı demem yakarım canını. Bakalım neymiş mühim işlerin.